Herkese merhaba. Çok heyecanlıyım. Öncelikle çok teşekkür ediyorum ödüle layık gören tüm seçici kurulu üyelerine. Soruşturmalar, baskılar, davalar altında, çok zor şartlar altında inanın haber yapıyoruz. Ama ben bazen 15 yıldır bilfiil görev yaptığım Ankara Adliyesi'nde kendimi bir mahkemede sanık kürsüsünde, bir savcı odasında şüpheli koltuğunda görüyorum. Ama bilgiye erişmek, o bilgiyi haber yapmak kadar haberi yayınlayacak bir platform bulmak da çok önemli. Bu yüzden gazetecilik yapmakta direnen başta genel yayın yönetmenimiz Doğan Akın ve Ankara temsilcimiz Gökçer Tahinci olmak üzere bu mesleği yapmakta direnen tüm meslektaşlarım adına alıyorum. Teşekkür ederim.